Merhabalar, HisseLongcu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir cazip hisseler, ucuz hisseler videosuyla daha karşınızdayım. Uyguladığımız stratejiye göre bu hafta dokuz adet cazip hissemiz var arkadaşlar. Bunlar Hektaş, toaso, Alarko, Türk Traktör, Europower, C W Enerji, Gesan, Alfas ve Ahgaz hisseleri arkadaşlar. Analizlere başlamadan önce burada anlatılanların bir yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatmak isterim. Tamamen eğitim amaçlıdır arkadaşlar. Burada uyguladığımız stratejiyi şöyle hızlıca anlatmak istersek eğer, haftalık grafikte çalışıyoruz arkadaşlar. Williams yüzde aralığı indikatörünü kullanıyoruz. Şu alt kısımda gördüğünüz indikatör. Bunun e, belli başlı ayarları var. Bu ayarların nasıl yapılacağının ayrıntılı videosunu şuraya yukarı kartını bırakıyorum. Oradan yapabilirsiniz. Şu alttaki yatay çizgi eksi doksan seviyesinin altında kaldığı ve düşüş mumuyla kapattığı haftalarda, mesela şurada olduğu gibi sekize böldüğümüz bütçeyi eşit miktarda alımlar yapıyoruz arkadaşlar. Yani kademeli olarak toplamış oluyoruz. Sonrasında Williams yüzde aralığı indikatörü eksi doksan seviyesinin üzerine attıktan sonra alımı bırakıyoruz. Eksi on seviyesinin üzerine çıktıktan sonra uyumsuzluklar arıyoruz. Mesela şurada olduğu gibi eksi on seviyesinin üzerine çıkmış. Bakın şu haftadan bu haftaya bir yükseliş görüyorsunuz. Fakat Williams indikatöründe fiyatta yükseliş olmasına rağmen düşüş görüyorsunuz arkadaşlar. Bu tip durumlarda topladığımız hisselerin yarısını satıyoruz arkadaşlar. Ve akabinde büyük bir düşüş geldiğini görüyorsunuz. Daha sonrasında eksi kırk seviyesinin altında kapattığı ilk hafta ise elimizdeki hisselerin tamamını satıp çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu strateji videolarını çekmeye beş hafta önce başladık arkadaşlar. O dönemden bugüne yaptığımız alımlar ve sonuçları neler oldu? Şöyle hızlıca bakalım. Hangi hisselerde bekliyoruz? Hangi hisselerde satış yapacağız? Hangi hisselere ekleme yapacağız? Hepsini şöyle tek tek bir gözden geçirelim arkadaşlar. Şimdi sasa hissesiyle başlıyorum. sasa hissesinde on altı Ekim haftasında bir ilk alımımızı yapmıştık ve sonrasında eksi doksan seviyesinin üzerine attığı için bir daha başka bir alım yapmadık arkadaşlar. O dönemden bu döneme şöyle yüzde altı nokta sekiz kârdayız arkadaşlar. E K G O hissesine bakalım. E K G O hissesini toplamaya on altı Ekim haftasıyla başladık arkadaşlar. Şöyle üç hafta boyunca topladık. Düşüş geldiği için ve eksi doksan seviyesinin altında seyrettiği için. Ve sonrasında şöyle güzel bir yükseliş yakaladık. Şu an için ekleme yapmıyoruz. Eksi doksan seviyesinin üzerinde seyrediyoruz. Hektaş hissesine bakalım. Hektaş hissesinde ilk alımımızı yine on altı Ekim haftasında yaptık arkadaşlar. Ee, sonrasında geçtiğimiz hafta ikinci alımımızı yaptık. Eksi doksan seviyesinin altında ve düşüş mumuyla kapattığı için. Bu hafta da Yine eksi doksan seviyesinin altında seyrediyor ve düşüş mumuyla kapatmış. Dolayısıyla ekleme yapabiliriz arkadaşlar. Aksue hissesine geçiyorum. Aksue hissesinde on altı Ekim haftasında ilk alımımızı yapmışız. Geçtiğimiz hafta ilavemizi yapmışız. Bu hafta yeşil mum var. Ekleme yapmıyoruz arkadaşlar. Bu hissede henüz kârda değiliz. Pegasus hissesine geçiyorum. Pegasus hissesinde on altı Ekim'de ilk eklememizi yapıyoruz ve sonrasında e, yükseliş geliyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Karlı bir şekilde ilerliyor şu anda. Şöyle bakarsak yüzde yedi seviyelerinde bir kar elde etmişiz. Türk Hava Yolları hissesine geçiyorum. Türk Hava Yolları hissesinde yine on altı Ekim haftasında e, ilk alımımızı yaptık ve geçtiğimiz hafta itibariyle eksi on seviyesinin üzerine attı arkadaşlar. Bu hafta kapanışı itibariyle yüzde yirmi üç nokta elli beş seviyelerinde bir karlı durumdayız arkadaşlar. Şurada fiyatın geçtiğimiz haftaya nazaran yükseldiğini görmemize rağmen Williams indikatörünün yönünü aşağı çevirdiğini görüyoruz. Dolayısıyla burada bir uyumsuzluk var. Elimizdekilerin yarısını satıyoruz arkadaşlar uyguladığımız stratejiye göre. Garanti Bankası hissesine geçiyorum. Garanti Bankası hissesinde de ilk alımımızı on altı Ekim haftasında yaptık ve güzel bir karlılık yakaladık burada da arkadaşlar. Şu anda aldığımız tarihe göre yüzde on beş nokta seksen bir kârdayız. Ereğli hissesinde yine on altı Ekim haftasında ilk alımımızı yaptık. O tarihten bu yana yine yükselişte seyrediyoruz ve yaklaşık yüzde altı nokta ikilik bir, e, karlı durumdayız şu anda. E, eksi doksan seviyesinde üzerinde olduğu için ekleme yapmıyoruz arkadaşlar. Toasa'ya geçiyorum. Toasa'da on altı Ekim haftasında ilk eklememizi yaptık. Daha sonra Williams indikatörümüz eksi doksan seviyesinin üzerine attığı için ekleme yapmadık arkadaşlar. Bu hafta tekrardan eksi doksan seviyesinin altına düştüğü için, e, ilave eklememizi yapıyoruz. Bu hissede şu andaki henüz kâra geçmiş durumda değiliz. Şöyle ilk alım yaptığımız tarihten şu anki fiyata doğru bakarsak yüzde yedilik, yüzde yedi nokta üçlük bir zarar içerisindeyiz şu anda toaso hissesinde ve hala ucuz olarak seyrediyor. Önümüzdeki dönem için yükselebileceğini düşündüğüm bir hisse. Şurada iki yüz otuz yedi nokta altı seviyesinde bir desteği var. E, buraların kırılmayıp buradan ben yönünü yukarı çevirebileceğini düşünüyorum. Bakalım önümüzdeki haftalarda takip edeceğiz. E, Astor hissesine geçiyorum. Astor hissesinde on altı Ekim haftasında yine ilk alımımızı yaptık ve şu ana kadar eksi doksan seviyesinin altına tekrar düşmediği için herhangi bir ekleme yapmadık arkadaşlar. Şu anda alım yaptığımız seviyede fiyat, e, yatay bir seyir var şu anda. E, ekleme yapmıyoruz, bekliyoruz. E, sahol listesine geçiyorum. sahol listesinde on altı Ekim haftasında ilk alımımızı yaptık ve arkasından, e, güzel bir yükseliş yakaladık arkadaşlar. E, ilk alım yaptığımız tarihten şu anki fiyat seviyesine kadar yüzde on üç nokta kırk ikilik bir, e, yükseliş yakalamış olduk. Eksi on seviyesinin üzerine atmak üzere. E, bu seviyenin üzerine attıktan sonra E, uyumsuzlukları arayacağız ve eksi kırk seviyesinin altında ilk haftalık kapanışta elimizdekileri satıp karları cebimize koyacağız arkadaşlar. Şu an sahol hissesinde de ekleme yapmıyoruz. Turkcell hissesine geçiyorum. Turkcell hissesinde de eksi doksan seviyesinin üzerinde olduğu için ekleme yapmıyoruz. E, aynı sahol hissesinde olduğu gibi eksi on seviyesinin üzerine atmak üzere. on altı Ekim haftasında ilk alımımızı yaptık ve güzel bir kar yakaladık. Şöyle yüzde on sekiz nokta otuz dokuzluk bir kar yakalamışız. İskenderun Demir hissesine geçiyorum. Orada da yine on altı Ekim haftasında ilk alımımızı yaptık. Ee, daha sonrasında eksi doksan seviyesinin üzerine attığı için ilave alım yapmadık arkadaşlar. Şu anda yatay bir seyir var. Ee, çok bir karlılık elde etmiş durumda değiliz. Coca-Cola hissesine geçiyorum. Coca-Cola hissesinde yine on altı Ekim haftasında ilk alımımızı yaptık ve arkasından gayet güzel bir yükseliş yakaladık. Şurada eksi on seviyesinde üzerine attı ve yönünü aşağı çevirmeye başladı. Önümüzdeki hafta bu eksi kırk seviyesinin altında kapanış yaparsa elimizdekilerin tamamını satıp çıkıyor olacağız arkadaşlar. Şöyle ne kadarlık bir kar yakalamışız şu anki fiyata göre? yüzde on altı nokta altmış sekizlik bir kar yakalamışız birkaç hafta içerisinde. Kozal hissesine geçiyorum. Burada da herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Eksi doksan seviyesinin üzerine atmış durumda. Zaten daha önce dört hafta boyunca düşüş devam ettiği için, e, eklemelerimizi yaptık. E, geçtiğimiz hafta, e, bir yükseliş yakaladık. Bu hafta tekrardan bir, e, düşüş geldi. Önümüzdeki hafta ben yükselişin devamını beklerim. Şurada yirmi iki nokta sıfır altı seviyesi, e, destek görevi görüyor. Burası kırılmazsa eğer yükselişin devamını bekleriz. Eğer ki kırılırsa ilerleyen dönemde on sekiz nokta yetmiş üç seviyelerine doğru bir düşüşte, e, görebilmemiz mümkün. Bu hafta dediğim gibi bu hissemize ekleme yapmıyoruz. Henüz kâra geçebilmiş değiliz ama ekleme yapmıyoruz. Çünkü eksi doksan seviyesinin üzerinde seyrediyor Williams indikatörümüz. Şimdi Türk Telekom hissesine geçiyorum. Türk Telekom hissesinde de, e, on altı Ekim haftasında eksi doksan seviyesinin altında kapanış yaptığı için burada eklememizi yaptık ve bir daha da eksi doksan seviyesinin altında düşmedi ve şu anki seviyesine kadar yüzde on altı nokta altmış birlik bir, e, kar elde etmiş olduk, e, birkaç hafta içerisinde. E, dolayısıyla ekleme yapmıyoruz. Anadolu Efes hissesine geçiyorum. Burada da aynı şekilde on altı Ekim haftasında eksi doksan seviyesinin altında düşüyor ve orada ilk alımımızı yapıyoruz ve bir daha da eksi doksan seviyesinin altında düşmüyor. Şu anda takip ettiğimiz nokta eksi kırk seviyesi. Eksi kırk seviyesinin altında bir kapanış gerçekleşirse elimizdekileri satıp çıkacağız. Şu an ilk alım yaptığımız seviyeden mevcut fiyata kadar yüzde on dokuz nokta altmış ikilik bir kar elde etmiş durumdayız. Şimdi Kontrolmatik hissesine geçiyorum. Kontrolmatik hissesinde de on altı Ekim tarihinde ilk alımımızı yaptık. Ee, sonrasında bir daha eksi doksan seviyesinin altında bir düşüş gerçekleşmediği için herhangi bir ilave yapmadık. Şu an burada kârdayız ama çok e, bir karlılık yok. Şöyle ne kadar bir bakalım. Yani yüzde üçlük bir kar içerisindeyiz. Bakalım, bekleyeceğiz. Ben yönünü yukarı çevirip önümüzdeki dönemde ilk etapta en azından şöyle bir üç yüz otuz dört seviyelerini tekrardan deneyebileceğini düşünüyorum. Şimdi A G Hol hissesine geçiyorum. Burada da on altı Ekim tarihinde eksi doksan seviyesinin altında kapanış yaptığı için ilk alımımızı yaptık. Şu an bu hissede de karlı durumdayız. Fakat e, çok da karlı bir durumda değiliz. E, önümüzdeki haftalarda yönünü yukarı çevirmesini beklerim. Şu an için e, herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Şimdi Alarko Holding hissesine geçiyorum. Alarko Holding hissesinde ilk alımımızı eksi doksan seviyesinin altına attığı için on altı Ekim haftasında yap-, yaptık. Bir sonraki hafta düşüşle devam ettiği için ve eksi doksan seviyesinin altında kapattığı için ilave alımımızı yaptık. Bir sonraki hafta düşüş devam etti fakat Williams eksi doksan seviyesinin üzerine attığı için herhangi bir alım yapmadık. Şu an bu haftaya geldiğimizde Alarko Holding'de tekrardan eksi doksan seviyesinin altında bir kapanış görüyoruz. Dolayısıyla buradan üçüncü alımımızı, üçüncü eklememizi e, yapabiliriz arkadaşlar. E, ilerleyen dönemde dediğim gibi burada e, yükselişin gelmesini e, beklerim. Şu an gayet e, ucuz bir hisse. Kale Seramik hissesine geçiyorum. E, burada da yine on altı Ekim haftasında eksi doksan seviyesinin altında kapattığı için ilk alımımızı yaptık. E, sonrasında otuz Ekim haftasında yine eksi doksan seviyesinin altına atıyor. Orada da ikinci alımımızı yaptık. Şu an bekliyoruz. Eksi doksan seviyesinin altında değil. Dolayısıyla ekleme yapmıyoruz. İlk alım yaptığımız tarihten şu anki e, fiyata şöyle baktığımızda yüzde dörtlük bir e, kar elde etmişiz Kale Seramik hissesinde. Ziraat Gayrimenkul hissesine geçiyorum. Orada da ilk alımımızı eksi doksan seviyesinin altına attığı için on altı Ekim haftasında yaptık. Daha sonrasında eksi doksan seviyesinin altına bir daha düşmediği için ekleme yapmadık. Şu anda da eklemiyoruz. Şöyle ilk aldığımız tarihten şu anki fiyata kadar yüzde iki nokta otuz sekizlik bir kar elde etmişiz. T S K B'ye geçiyorum. T S K B'de de on altı Ekim haftasında ilk alımımızı yaptık. Bir daha eksi doksan seviyesinin altına düşmediği için herhangi bir ekleme yapmadık arkadaşlar. Orada ilk alımdan şu anki fiyata yüzde on üç nokta otuz ikilik bir kar elde etmişiz. Asuzu hissesine geçiyorum. Asuzu hissesinde de ilk alımımızı on altı Ekim haftasında yaptık. E, eksi doksan seviyesinin altında kapanış yaptığı için e, bir daha o seviyenin altına düşmediği için herhangi bir ekleme yapmadık. E, şu anda ilk alımdan mevcut fiyata yüzde altılık bir e, karlılık gelmiş durumda. Kimteks Poliüretan hissesine geçiyorum. Orada da yine on altı Ekim haftasında ilk alımımızı yaptık. Eksi doksan seviyesinin altında kaldığı için.
Sonrasında yükseliş mumu geliyor. Herhangi bir ekleme yapmadık. otuz Ekim haftasında tekrardan eksi doksan seviyesinin altına düştüğü için ikinci eklememizi yaptık. Ve son üç haftadır da eksi doksan seviyesinin üzerinde yatay bir seyir var. E, dolayısıyla herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Henüz kâra geçebildiğimiz bir hisse değil ama önümüzdeki haftalarda kâra geçebileceğimizi düşünüyorum. Arçelik hissesine geçiyorum. Orada da ilk alımımızı yirmi üç Ekim haftasında yaptık. yirmi üç Ekim haftasında eksi doksan seviyesinin altına düştü. Ee, sonrasında fiyat aşağı yönlü gitmesine rağmen eksi doksan seviyesinin üzerinde kaldığı için herhangi bir ekleme yapmadık. Geçtiğimiz hafta tekrardan eksi doksan seviyesinin altında kaldığı için ikinci alımımızı yaptık ve bu hafta Arçelik hissesinde yükselişin geldiğini görüyoruz. E, dolayısıyla ekleme yapmıyoruz. Şu an için hani kâra geçebildiğimiz bir hisse değil. Şöyle yatay bir seyir var. Ee, ama önümüzdeki dönemde yükselişlerin gelebileceğini düşünüyorum. Şurada yüz kırk nokta dört seviyesinde desteğimiz var. Burayı destek yapıp ilerleyen dönemde e, yüz yetmiş beş seviyelerine doğru bir hareket beklerim arkadaşlar. Bakın şöyle daha önce e, Nisan-Mayıs aylarında iki hafta boyunca eksi doksan seviyesinin altında kalıp e, sonra yeşil mumlar geliyor ve sonra bir yükseliş baş-, başlıyor. Görüyorsunuz gayet güzel. E, şu seviyeden şöyle eksi on seviyesinin üzerine atasaya kadar şurada eksi onun üzerine atmış. yüzde otuz altılık ve daha sonrasında daha da yüksek seviyelere gidiyor. Görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Şimdi Türk Traktör hissesine geçiyorum. Ee, Türk Traktör hissesini de ilk eklememizi yirmi üç Ekim haftasında yaptık. Eksi doksan seviyesinin altında kapattığı için. Sonrasında takip eden haftada da fiyat düşmüş ve eksi doksan seviyesinde altında kaldığı için ikinci eklememizi yaptık. Sonra yeşil mum geliyor, ekleme yapmadık. Ee, sonra kırmızı mum geliyor fakat eksi doksan seviyesinin altına düşmediği için ekleme yapmadık. Ve bu hafta Türk Traktör hissesi tekrardan çok ucuz ve cazip durumda. Ee, dolayısıyla üçüncü eklememizi yapabiliriz. Bakalım burada da birkaç hafta içerisinde yönünü yukarı çevirmesini beklerim. Doğas hissesine geçiyorum. Doğuş Otomotiv. Burada yirmi üç Ekim haftasında ilk alımımızı yaptık ve bir daha eksi doksan seviyesinin altında düşmedi. E, ve yönünü yukarı çevirdi. Son iki haftadır düşüyor ama hala da ilk alımını yaptığımız fiyattan, e, yukarı seviyede. E, şurada bir destek var, e, iki yüz elli seviyesinde. Buradan tekrar bir belki destek alıp yönünü yukarı çevirmesini beklerim. Şimdi Yayla Agro Gıda. Burada daha önce, e, uzun süredir şöyle eksi doksan seviyesinin altında seyrediyor.
Ve dört defa e, bir alım yaptık bu hissede. Şu anda e, zarar içerisindeyiz. İlk alımımızdan şu anki seviyemize mesela baktığımızda e, yüzde on dörtlük bir e, kayıp var. Tabii şuralarda alımlarda yaptığımız için ortalama daha düşmüştür. yüzde on dörtten hadi yüzde ona düşmüş olsun diyelim. Bu hafta geçtiğimiz haftanın bir tık üzerinde kapattığı için eksi doksan seviyesinin altında kalmasına rağmen herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Burada da eksi doksan seviyesinin üzerine attıktan sonra önümüzdeki dönemde biz toplamalarımızı şu an ucuz fiyatlardan tamamladıktan sonra yönünü yukarı çevirmesini beklerim. Bakın daha önce Mayıs ayında e, eksi doksan seviyesinin altında iki defa kapanış yapmış. Sonra bir yükseliş başlamış ve görüyorsunuz e, yükselişin başladığı zamandan zirvesine kadar yüzde yüz yirmi altılık bir yükseliş gelmiş arkadaşlar. Gayet güzel. E, tekrarını bekliyoruz. Şimdi S D T Uzay hissesine geçiyorum. Orada da e, eksi doksan seviyesinin altında iki hafta boyunca kaldı. E, ve eklemelerimizi yaptık. yirmi üç Ekim ve otuz Ekim haftalarında. Şu anda eksi doksan seviyesinin üzerinde seyrettiği için herhangi bir ekleme yapmıyoruz. E, şimdi Europower Enerji hissesi. E, bu da tekrardan ucuz hale gelmiş vaziyette. E, bu hafta üçüncü eklememizi yapabiliriz. İlk eklememizi otuz Ekim haftasında yaptık. E, ikinci eklememizi on üç Kasım haftasında yaptık ve üçüncü eklememizi bu haftada yapabiliriz. Şöyle yatay bir seyir var. Haftalık Kaufman hareketli ortalaması olan yüz yetmiş üç nokta dört seviyesinin üzerinde tutunmaya çalışıyor. Ee, aynı zamanda bir Fibonacci desteği de var aynı seviyede. Ben buralardan yönünü yukarı çevirmesini beklerim. Yukarı yönlü hareket başladığında ilk etapta iki yüz seviyesine doğru bir yükseliş meydana gelebilir. Şimdi C W Enerji Mühendislik hissesine geçiyorum. Burada da bu hafta üçüncü alımımızı yapabiliriz. E, gayet ucuz, e, şu anda toplanabilecek seviyelerde bir e, hisse. Eksi doksan seviyesinin altında seyrine devam ediyor. Şöyle bir şey var. Geçtiğimiz haftadan bu yana e, fiyat düşmesine rağmen Williams e, yönünü hafif de olsa e, yukarı çevirmiş durumda. Şöyle yakın büyüttüğümüz zaman daha net anlaşılıyor. E, dolayısıyla ben bir iki hafta içerisinde buralardan yönünü yukarı çevirmesini beklerim. iki yüz doksan beş nokta elli seviyesi Fibonacci desteği bu hafta onun altında kapatmış gözüküyor ama önümüzdeki hafta e, bunun tekrar üzerine atabileceğini düşünüyorum açıkçası. Şimdi Smart Güneş Enerjisi hissesine geçiyorum. Burada da herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Eksi doksan seviyesinin üzerine atmış durumda. Şurada otuz Ekim haftasında ilk alımımızı yapmışız. on üç Kasım haftasında ikinci alımımızı yapmışız. Bu haftada yükseliş başlamış gözüküyor. Dolayısıyla ekleme yapmıyoruz. Hafta, önümüzdeki hafta tekrardan bir düşüş mumu gelirse eksi doksan seviyesinin altına da düşerse eğer tekrardan eklememizi yaparız. Ee, bakın daha önce eksi doksan seviyesinin altında iki hafta kalmış ve gayet güzel bir yükseliş gelmiş arkadaşlar.
Şöyle bakarsak yüzde yüz yetmiş üçlük bir yükseliş gelmiş. Gayet güzel. Şimdi Gesan hissesine geçiyorum. Gesan hissesi hala daha çok ucuz seviyelerde. otuz Ekim haftasında ilk alımımızı yapmışız. Geçtiğimiz hafta ikinci alımımızı, bu haftada üçüncü alımımızı yapabiliriz. Hala eksi doksan seviyesinin altında seyrediyor. E, yatay bir seyir var. E, aşağı yukarı dört haftadır. Bakalım birkaç hafta içerisinde yönünü yukarı çevirebileceğini düşünüyorum. Ace Eczacıbaşı hissesi otuz Ekim haftasında ilk alımımızı yapmışız ve bir daha da eksi doksan seviyesinin altında düşmemiş. İlk alımdan bugünkü yükselişe kadar yüzde on üç nokta otuzluk bir e, karlılık durumundayız şu anda arkadaşlar. Sarkuysan hissesine geçiyorum. Orada da ilk alımımızı otuz Ekim haftasında yaptık. Sonra takip eden haftada yükseliş geldiği için herhangi bir ekleme yapmadık. Bir sonraki haftada tekrar eksi doksan seviyesinin altına düştüğü için ikinci eklememizi yaptık. Bu hafta da yükselişle kapattığı için herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Şöyle yatay bir seyir olduğunu görüyoruz. Birkaç hafta içerisinde buralarda dibini yapıp yönünü yukarı çevirmesini beklerim. Alfas hissesine geçiyorum. Alfas hissesi de şu anda hala daha çok uygun fiyatlı durumda. Ee, ilk alımımızı geçtiğimiz hafta yaptık. Bu hafta fiyat tekrar düşmesine rağmen Williams indikatörünün yönünü yukarı çevirdiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Yani birkaç hafta içerisinde ben buradan yönünü yukarı çevirmesini beklerim. Bu hafta bu hissemize ekleme yapabiliriz. Eksi doksan seviyesinin altında olduğu için ve düşüş mumuyla kapattığı için. yüz dört nokta dokuz seviyesinde bir desteğimiz var. Burası kırılmadan desteğini alıp yönünü yukarı çevirebileceğini düşünüyorum. Evet, Selçuk Ecza Deposu hissesine geçiyorum. Burada da ilk alımımızı geçtiğimiz hafta yaptık. Eksi doksan seviyesinin altında ilk kapanışını geçtiğimiz hafta yaptı. Bu hafta yükseliş var. Dolayısıyla ekleme yapmıyoruz. Çimsa hissesine geçiyorum. Çimsa'da da ilk alımımızı geçtiğimiz hafta yaptık. Bu hafta yükselişle devam ettiği için ekleme yapmıyoruz arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta alımını yaptığınız seviyeden bu haftaki kapanışına kadar yüzde sekiz nokta kırklık bir e, karlılık elde etmişiz Çimsa hissesinde. Bu hafta listeye yeni dahil olan Ahgaz hissemiz var arkadaşlar. Ahlatçı Doğal Gaz hissesi. Bu da çok uygun, cazip bir hale gelmiş durumda. Bu hafta eksi doksan seviyesinin altında ilk kapanışını yaptı ve dolayısıyla bu seviyeden ilk alımımızı yapabiliriz arkadaşlar. Bakalım şu an gayet uygun, ucuz fiyatlarda seyrediyor. Birkaç hafta sonra eksi doksan seviyesinin üzerine attıktan sonra yönünü yukarı çevirebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi listemizin büyük bir çoğunluğu karlı bir şekilde devam ediyor. Henüz kar etmeyen hisselerde birkaç hafta içerisinde ben kâra geçebileceğini düşünüyorum.
E, bu stratejimizle e, orta vadede gayet güzel kazançlar elde ediyoruz. Tabi tekrar hatırlatmak istiyorum. Burada anlatılanlar bir yatırım tavsiyesi değildir, eğitim amaçlıdır. Burada hafta hafta hisselerin durumunu bu stratejiye göre takip edip e, hep beraber birlikte değerlendiriyor olacağız. Şimdi birkaç önemli uyarıda bulunmak istiyorum. Öncelikli olarak bu stratejinin bir orta vadeli, yani haftalar, aylar sürebilecek bir strateji olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Dolayısıyla haftalarca, belki aylarca zararda kalıyor olabiliriz. Bunu unutmamak lazım. İkinci önemli uyarım, gerek bu strateji olsun, gerek başka alım satım yöntemleri olsun, hiçbir zaman ihtiyacınız olan bir parayla e, bu işlemleri yapmanızı önermiyorum. Bir diğer uyarım ise hiçbir zaman böyle birkaç hisseyle e, alım satım yapmanızı önermem arkadaşlar. Her zaman için bir sepet oluşturmanızı tavsiye ederim. Gerek sekiz, gerek on, gerek on iki ama minimum sekiz hisse olmasını tavsiye ederim. Bu şekilde risklerinizi bölersiniz ve zararda olma ihtimalinizi her zaman için azaltırsınız arkadaşlar. Bir diğer e, uyarım ise burada analizini yaptığım, hafta hafta incelediğimiz hisselerin ben hiçbirisinin mali tablolar analizini yapmadım, bilançolarına bakmadım arkadaşlar. Sadece burada stratejiyi nasıl uygulayabileceğimizi anlatıyorum. Dolayısıyla siz bir sepet oluştururken, bir alım satım yaparken muhakkak ki alacağınız hisselerin mali tablolar analizini, işte bilançolarını e, mutlaka kontrol edin. Güvendiğiniz, mali durumunda sıkıntı görmediğiniz hisselerden e, bir sepet oluşturmanızı tavsiye ederim her zaman. Bu hafta cazip hisseler videosunda aktaracaklarım bu kadar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Görüşmek dileğiyle.